You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Clash Z J kanalına hoş geldiniz. Videonun başlığında da gördüğünüz üzere bugün yepyeni ve harika bir bölümde daha karşınızdayım. Tavsiye bölümü arkadaşlar. Peki bu bölümde neler yapacağız? Sizlerden oyuna dair bana gelen sorular içerisinde en fazla hangi soru varsa ben o soruya dair sizlere taktik ve tavsiyelerde bulunacağım arkadaşlar. Bu tür videolar ve içeriklerde. <clears throat> Pardon. Ee, bir de bu videoların başlarına ben hangi bölüme ait videoysa bazı introlar ekliyorum arkadaşlar. Bu iyi mi kötü mü güzel mi? Bu konulardaki düşüncelerinizi bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ee, bir de çok şey istiyorum farkındayım ama <laughs> arkadaşlar bu videodan bol like bekliyorum. Hiçbir videoda söylemedim. Bu videoda söylüyorum. Bol like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani biraz daha heveslendirin beni. Hiç zaman vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Öncelikle burada da hemen bir açıklama yapmam gerekiyor. Hiç kimseyi inşaatçı üstünden e, soğutmak değil arkadaşlar derdim. Sadece abi nasıl hızlı kolay bir şekilde altıncı inşaatçıyı alırım diyenler için bu video. Sadece altıncı inşaatçıyı almak isteyenler için bu video arkadaşlar. Yani kimseyi inşaatçı üstünden soğutmak değildir derdim. Öncelikle bu altıncı inşaatçıyı alabilmeniz, alabilmeniz için arkadaşlar oyunun sizden bazı istekleri olacak. Yükseltmeniz gerekenler olacak. Bunlar için en başında belediye binanızın dokuza kadar yükseltmeniz, pardon belediye binası nedir ya? İnşaatçı binasını dokuzuncu seviyeye kadar yükseltmeniz gerekiyor. Sonrasında laboratuvarınızı, laboratuvarınızı dokuzuncu seviyeye kadar yükseltmeniz gerekiyor. Nedenlerini biraz önce söyleyeceğim. Biraz önce, biraz sonra söyleyeceğim. <laughs> Ne takıldık be ya. Evet arkadaşlar. Sonrasında aldığın depolarınızı tabii ki yükseltmeniz lazım. İksir depolarınızı yükseltmeniz lazım. Oralara hiç girmiyorum. Zaten bunu, bunu, buraları da bilmiyorsanız çok zor arkadaşlar işimiz yani. Onu belirteyim. <laughs> Oyunun sizden altıncı inşaatçıyı alabilmeniz için isteklerinden bir tanesi. Çoklu havanızın dokuz olması lazım arkadaşlar. Sonrasında inşaatçı savaş makineniz pardon savaş makineniz otuzuncu seviyede olması lazım. Sonrasında arkadaşlar laboratuvarınızda şöyle göstereyim hemen. Bende de görüyorsunuz. Sadece max top atar diye biliyorum ben adını. Başka adı varsa da bilmiyorum çünkü e, inşaatçı üssüyle hiç alakadar değilim arkadaşlar. Sadece altıncı inşaatçıyı alabilmek için alakadar oldum.
Ee, bu diğer birimlerde seviye nasıl atlattım diye soran olursa da burada biriken ganimetlerle şöyle arada bakıyorum bir ne araştırabilirim diye, şu an hiçbir şeye kurtarmıyor. Ve hiçbir şey basamıyorum yani. O, ondan ibaret. Ee, diğer savunmalar da aynı şekilde arkadaşlar. Biriken ganimet olursa duvarlar falan basıyorum, arada giriyorum. Taş almak için giriyorum ya buralara. Ondan dolayı yani. Ee, sonrasında şöyle belirteyim. Toplayıcılarınızı maxlarsanız, iksir ve altın toplayıcılarınızı maxlarsanız, şuradaki saat kulenizi maxlarsanız ve her gün hızlandırmanızı yaparsanız daha rahat ganimet biriktirirsiniz arkadaşlar. Size lazım olan. Şöyle söyleyeyim bir de. Buradaki bu inşaatçı üstündeki arkadaşlar bütün iksirlerinizi şu laboratuvardaki e, topatarı maxlamak için ve savaş makinesini maxlamak için kullanın. Anlatabiliyor muyum? Tabii bunları maxlamak için de gerekenler var. Deponuzun yüksek olması gerekiyor. Belediyenizin yüksek olması gerekiyor. Laboratuvarınızın yüksek seviyede olması gerekiyor. Bunlardan ibaret yani. Onun dışında şu çift topu e, sen maxlamana gerek yok. Şu okçu kulesini atıyorum yedinci seviyeye kadar hiç hiç basmazsanız bile olur. Anlatabiliyor muyum? Bu e, fırlatma tuzağını hiç basmasanız bile olur. Size oyunun istedikleri belli zaten. E, asıl köyde istedikleri de var tabii ki de. Şuradan göstereyim. Bir tane çoklu havanızın olması gerekiyor. Bir tane havanı çoklu yapmanız gerekiyor. Bir tane topu çift top yapmanız gerekiyor. Bir tane okçu kulesini de bu şekilde ezik yapmanız gerekiyor diye söyleyeyim arkadaşlar. E, bu yöntem mi bilen tabii ki arkadaşlarımız illaki vardır. Bilmeyenler için söylüyorum ben bunu. Bilmeyenler için anlatmaya çalışıyorum. Bu yöntem arkadaşlar e, en basit, en rahat ve en hızlı altıncı inşaatçı alma yöntemidir. Evet. Başka söylemek istediğim, aktarmak istediğim bir şey var mı diye şöyle bir düşünüyorum hemen. Bu arada altıncı şey pardon. <laughs> İnşaatçı üstünde hiç iddialı değilim arkadaşlar. Sadece böyle sağdan soldan bulduğum düzenleri kopyalıyorum, yapıştırıyorum falan. Arada buradaki işte biraz önce de söylediğim taş almak için, şunları toplamak için e, giriyorum. Ganimet birikirse duvar falan basıyorum. O kadar yani, hiçbir şey yapmıyorum. altıncı inşaatçıyı aldım, işim bitti diyeyim. Öyle söyleyeyim sizlere. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız da istemiyorsanız da bol like istiyorum arkadaşlar ben. Siz, siz isteyin istemeyin fark etmez yani.
Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Şu an saat e, tahmini olarak üçe geliyor. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep böyle oluyor ya. Hemen aklıma bir şey geliyor. Arkadaşlar yarın pazar günü köy inceleme ve taktik serisi on altı gelecek. Bugün gün içerisinde belki e, klan savaşlarına dair videolarımız gelmeye devam edecek. Sonrasında klan oyunları bütün klanlarımızda maxlanmış ve aşırı yüksek seviyelerde maxlanmış. Onlara dair videolar gelebilir. Allah'a emanet olun tekrar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.